Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Sweatcoin'den bahsedeceğim. Bu Sweatcoin uygulamasında artı işareti vardı açık olmayan, o açılmış. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim. Bu artı işareti et diye geçiyor. Telefonumu geçtiğim zaman detaylı bir şekilde bu konu hakkında açıklama yapacağım. Ama öncelikle M X C borsasında bizlere şu ana kadar yüz bir tane token atmışım buraya. Her atışımda iki dolar seksen altı sent etmekte. En son sıfır nokta sıfır yetmiş bir diye yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi daha da düşmüş yirmi sekizlere. Yani gitgide düşüyor çıkıyor. Bu da tabi dediğim gibi her zamanki gibi Bitcoin'e bağlı. Bitcoin dalgalanma yarattığı takdirde bütün altcoin'ler çıkıyor. Bitcoin düştüğü vakit bütün altcoin'ler düşüyor. Şimdi sizlere birazdan hem, e, cüzdandan bahsedeceğim. Sweat Wallet'tan et açıldığından hem de oradan da M X C'mize tekrardan bir birikmiş meblağımızı yollamaya çalışacağım. Şimdi telefona geçiyorum. Ondan sonra devam edeceğim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kullanılabilir yirmi üç ama normalde üç yüz seksen birim varmış. Tabi bize bir, e, birebir değişimden bahsettiler. Lakin öyle olmadı. Tekrardan bahsedeyim. Biraz üstünden geçiyorum. yüzde onunu bizlere verdiler. Birebir değişim yapmadılar. O yüzden şimdi et açıldı dedim size. Etten kastım, ed'i tıkladığım an şu şekilde bize bir şey çıkıyor. MoonPay diye bir uygulamaya yönlendiriyor. Bu MoonPay ile bizlere direkt buradan sweatcoin satın alabiliyoruz. Başka hiçbir işe yaramıyor. Tıkladım. Şimdi biraz açılmasını bekliyorum. Bakın. Türk lirasıyla sweatcoin alıyorum. Hatta tıklayayım bunu. Başka da hiçbir şey alamıyoruz. Diyelim ki elli tane alacağım. Hatta dur bir dakika şöyle yapayım. elli dedim. En az minimum beş yüz sweatcoin alabiliriz. Şimdi ben altı beş yüz yazsam Hemen aşağıda üstte minimum üç yüz T L'lik bir harcama yap diyor bana. Neymiş? beş yüz Sweetnear üç yüz seksen beş liraymış. Direkt üç yüz seksen beş yazıyorum. beş yüz kırk iki. Yani beş yüz kırk iki lirayı toplamda altı saniyede direkt, e, benden satın almamı istemekte. Continue dedikten sonra işte adın, soyadın, doğum tarihin vesaire. Tekrardan continue dedikten sonra da, e, hesap kartındaki rakamları istemekte. Buradan da direkt sweatcoin satın alabiliyoruz borsa kullanmadan. Yakında büyük ihtimal benim tahminimce buradan çekim işlemini de gerçekleştireceğimiz yönünde. Direkt bizim, e, hesabımıza atmaya yarayan çalışmalar olabilir diye düşünmekteyim. Şimdi burada daha önce ben kopyalamıştım cüzdanımı. Send'e geldikten sonra direkt yeşil gördü mü? Evet, böyle bir wallet name var. Continue. Max. Bir daha continue. Şu anda fee ücreti kesmiyor ama bu değildir ki hiçbir zaman kesmeyecek. Muhakkak ki fee ücretini de bizden günü geldi mi kesecek. Halen diyor buradan token satın alabilirsin diye. Ama biz yürüdükçe kazanıyoruz. Bir. İkincisi premium olmadığımız takdirde on bin adımdan üste doğru geçemiyoruz. Şu anda yolladı. yirmi üç nokta elli dokuz bir tokenim varmış toplamda. Bu şimdi M X C borsasına gitti. M X C borsasını yaklaşık on beş yirmi saniyede düşüyor. Hadi bilemediğiniz bir dakikada düşsün. Ondan sonra oradaki zaten para çekimlerini hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. O para çekim olaylarını bankanıza nasıl havale edeceklerinizi veya düşük komisyonla nasıl havale edeceklerinizi göstermeyeceğim. Çünkü çok videoyu uzatmış olacağım. Daha önceki yayınlarımdan Binance'dan nasıl çekilir vesaire çok çok gösterdim. Yaklaşık iki seneden beri. O yüzden şu anda göstermeyeceğim ama dediğim gibi o sekmesi açıldı. Ayrıyetten en son Exchange sekmesini bekliyoruz. Exchange sekmesi de dediğim gibi büyük ihtimal Sweatcoin'i, Bitcoin'e, işte Ethereum'a, Ethereum Classic'e artık neyle anlaşma veya, e, borsadaki lansmanıyla neyle takas edebileceğini burada Sweatcoin'in artık becerisine ve işbirliğine kalmış durumda. Yayınım bu kadardı. Size etten bahsettim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.